Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Petro Poroshenko, her şey değişti ama Erdoğan'ın rolü aynı. Eski Ukrayna Devlet Başkanı Petro Poroshenko, İtalya'nın yüksek tirajlı gazetelerinden Corriere della Sera'ya röportaj verdi. Kendisi de görevdeyken Donbas'ta çok sayıda esirin takas edildiğinin hatırlatılması üzerine Poroshenko, kendisinin başkanlığı döneminde 4000'den fazla esirin değiştiğini, burada ise 7 ayda bu sayının 500'den az olduğunu belirtti. Durumun farklı olup olmadığı sorulan Poroshenko, her şey değişti. Ama ortak olan tek bir nokta var, o da Erdoğan'ın rolü. Kırım Tatarlarına yönelik anlaşmaya ulaşmada da o vardı. O zaman da ilk doğrudan görüşme Putin ve Erdoğan arasındaydı. Şimdi ortaklık Semerkant zirvesinde tekrar etti, ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tahıl krizinin çözülmesinde ve şimdi esir takasında rol oynadığı hatırlatılan Poroshenko, Putin'e baskı yapacak araçlara sahip. Pek çok Rus'un Türkiye'de çıkarı var ama aynı zamanda Erdoğan, Kırım'ın Rusya'ya ilhakını hiçbir zaman tanımadı. Bu savaşta arabulucu olabilir, değerlendirmesinde bulundu. Putin'in Azak taburu askerlerini serbest bırakması garip değil mi, şeklindeki soruya da Poroshenko, Putin'in tüm propagandası karşısında hiçbir şey imkansız değildir. Erdoğan da bunu biliyor. Putin ile uğraşmak zorunda kaldım ve bununla ilgili 3 şey söyleyebilirim. Birincisi, ona asla güvenmeyin çünkü o her konuda yalan söylüyor. İkincisi, ondan korkmayın. Üçüncüsü, Putin'in yalnızca gücün dilinden anladığını unutmayın yanıtını verdi. Poroshenko, seferberlik ilan etmenin hassas bir durum olduğunu belirterek şunları kaydetti: Putin, 6000 askerini mi kaybettiğini söylüyor. Peki o zaman, 300 bin yedek askeri seferber etmeye ne gerek var? Ölüler, yaralılar, kayıplarla beraber en az 150 bin adamını kaybetti. O arada da Rusya'da gözaltına alınan 2000 protestocu var. Benzer sayılar yıllardır görülmedi. Bunlar istikrarsızlığın sinyalleridir. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.